Bilim insanları, on yıllardır süren titiz araştırmalarla inşa ettikleri standart modele göre, evrenin büyük patlama anında muazzam miktarda enerji, elektronlar, protonlar ve nötronlar gibi ilk temel parçacıklara dönüşmeye başladı. Bu inanılmaz sahneyi hayal edin. Bunu ancak matematiksel çerçeveler ve deneysel simülasyonlar yoluyla resmedebiliriz. Ancak evrenin başlangıcındaki o aşırı sıcaklıkta yanan ateş, enerjinin sonsuz bir alev denizi gibi yükselip birden yoğunlaşarak bugün tanıdığımız her şeyin temelini oluşturan o minik parçacıklara dönüştüğü bir manzaradır. Aynı zamanda, bu parçacıkların zıt yüklü karşıtları sanki zıt ikizler gibi çiftler halinde üretildi ve bunlar sonsuza dek çarpışıp yok olmaya hazır haldeydi. Parçacık ve karşıt parçacık karşılaştığı anda, birbirlerini anında yok ederek göz kamaştırıcı bir enerji patlamasıyla kaybolur ve serbest enerjiye dönüşür. Bu, geniş uzayda sessiz bir patlama gibi, arkasında hiçbir şey bırakmadan sadece boşluk yaratır. Bu teori hiçbir sapma olmadan geçerli olsaydı, evrenimizde hiçbir şey var olmamalıydı. Çünkü madde ve karşıt madde arasındaki mükemmel denge, onların tam karşılıklı yok oluşuna yol açar ve yıldızlar, gezegenler olmadan, elbette burada bu sorunları düşünen bizler de olmadan, ıssız ve soğuk bir evren olurdu. Ancak biz varız, nefes alıp veriyoruz, çevremizdeki dünyayı algılıyoruz, gece gökyüzünü süsleyen parlayan yıldızları, dalgalanan denizleri ve kalabalık şehirleri görüyoruz. Tüm bunlar, evrenin doğum anında başlangıçtaki dengenin ince bir sapma yaşadığını kanıtlıyor ve evrende simetriyi kıran bir olguya yol açıyor. Bu, küçük ama kader belirleyici bir anormallik, bir kum tanesinin bütün bir nehrin akışını değiştirmesine benzer ve maddenin karşıt maddeden biraz daha bol kalmasını sağlayarak yaşadığımız bütün evreni inşa etmesini mümkün kılıyor. Peki bu sapma neden ortaya çıktı? Bu, modern fizikteki en derin gizemlerden biri ve dünya çapındaki bilim insanları, geceleri yeraltı laboratuvarlarında çalışarak, dev makinelerin uğultusuna kulak vererek ve bilgisayar ekranlarında yanıp sönen ipuçlarını umutla bekleyerek bu yüzden uğraşıyor. Bilim camiasında buna evrenin baryon asimetrisi sorunu deniyor. Baryon ise atomların temel bileşenleri olan protonlar ve nötronlar gibi parçacıkları işaret ediyor. Bu olguyu açıklamak için bazı bilim insanları, süper simetri teorisi olarak bilinen cesur bir hipotezi önerdi. Bu çerçevede, bilinen her temel parçacığın daha ağır bir ortağı, yani süpersimetrik parçacık vardır. Bu, her birimizin daha güçlü, daha ağır ve etkileşim kurallarını yeniden yapılandırabilecek bir ikiz kardeşe sahip olması gibi. Bu parçacıkların evrenin erken aşamalarında asimetriyi tetiklediği varsayılıyor ve bu, maddenin karşıt maddeyle varoluşsal mücadelesinde zafer kazanmasını sağlayan yumuşak bir itiş gibi o hafif sapmayı yaratıyor.
Süper simetri teorisi basit bir soyut kavramın ötesinde. Bu, uluslararası toplantılarda geniş çapta tartışıldı ve örneğin bu yıl Ağustos ayında Kaliforniya'daki Santa Cruz Üniversitesi'nde düzenlenen S U S Y iki bin yirmi beş konferansında dünya çapından yüzlerce fizikçi geniş konferans salonlarında fikir alışverişinde bulundu. Birisi yeni bir model sunduğunda alkışlar yankılandı ve kanıtlara dair tartışmalarda gergin sessizlikler hakim oldu. Son Büyük Hadron Çarpıştırıcısı güncellemelerine göre, iki bin yirmi beş yılındaki Atlas ve C M S işbirliklerinin analizleri, çeşitli son durumlar ve genişletilmiş veri setleri içeren süper simetri sinyallerini arıyor ancak doğrudan kanıt hala bulunamadı. Bu, bazı bilim insanlarını hayal kırıklığına uğratırken diğerlerini daha derine inmeye teşvik ediyor. Bir fizikçinin dediği gibi, kanıtın yokluğu, yokluğun kanıtı değildir. Üstelik iki bin yirmi beşte ortaya çıkan yeni teoriler, örneğin hiper şarj kırılma senaryolarını inceleyenler, erken evrende kendiliğinden simetri kırılmasının baryon fazlalığını ek olarak açıklayabileceğini ve süper simetriyle bütünleşerek daha kapsamlı bir resim sağlayabileceğini öneriyor. Bu teoriler, evrenin asimetrisini daha ince anlamak için çabaları yansıtıyor ve karanlık madde gibi diğer gizemlerle bağlantı kurma potansiyelini açık tutuyor. Bu süpersimetrik parçacıkların izlerini ortaya çıkarmak için, dünyanın önde gelen parçacık fiziği laboratuvarı olan Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'ndeki bilim insanları, Baryon karşıt baryon simetri deneyi BASE olarak kısaltılıyor adlı bir programı başlattı. Bu deneyin amacı, proton ve karşıt protonun temel özelliklerini karşılaştırmak. Onlar, İsviçre ve Fransa'nın yer altında uzun ve karanlık koridorlarında çalışarak, havanın soğuk olduğu, makinelerin dünyanın kalp atışı gibi vızıldadığı ve her yeni girişimde heyecanın sızdığı bir ortamda ilerliyor. Bu deney, şarj, parite ve zamanın kombinasyonu olan şarj parite zaman simetrisini ihlal edebilecek ince farkları belirleyerek, evrende madde ve karşıt madde arasındaki asimetriye dair içgörüler sunmayı amaçlıyor. iki bin yirmi beşte fizikçiler, sofistike manyetik darbeler kullanarak karşıt protonu bir spin durumundan diğerine geçirdi. Bu, kuantum seviyesinde küçük bir mıknatısı manipüle etmek gibi. Bu, insanlık tarihinde ilk kez karşıt maddenin kontrollü kuantum manipülasyona başarıyla yanıt verdiği bir örnek ve kontrol odasında tezahüratlar yükseldi. Gülümsemeler ve gururlu omuz sıvazlamalarıyla bilimsel sınırların aşıldığı bir an oldu. Özellikle, iki bin yirmi beş Temmuz'unda Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nin BASE ekibi, Nature dergisinde sonuçlarını yayımlayarak, hapsedilmiş karşıt protonun tek bir nükleer spin tutarlı kuantum spektroskopisini kanıtladı ve karşıt maddenin manyetik özelliklerini daha hassas ölçmenin yolunu açtı.
Önceki deneyler sadece kütle, şarj, manyetik moment gibi statik özellikleri karşılaştırabiliyordu. Bu, hareketi gözlemlemeden duran bir resmi izlemek gibiydi. Şimdiye kadar milyar bölmek yi kadar ince hata payı içinde bile fark bulunmadı ve bu, bilim insanlarını bazen hayal kırıklığına uğratıyor ancak inatçı bir sabırla devam etmelerine yol açıyor. Çünkü gerçek genellikle en küçük ayrıntılarda gizlidir. Ancak şimdi basit ölçümleri aşarak dinamik kontrolün yeni çağına geçtik ve bu, manyetik alanda küçük parçacığın dönüşünü tetikleyip veri akışı yoluyla onun fısıltısını dinlemek gibi eşi benzeri görülmemiş hassas deneylerin yolunu açtı. Bu kuantum geçişler sırasında karşıt protonun protondan biraz bile farklı davranması durumunda, bu evrenin simetrisinde bir kusur olduğunu doğrudan kanıtlar ve bilim camiasına şok dalgaları gönderir. Medyada manşetler akar ve sosyal platformlarda hararetli tartışmalar başlar. Bu ince kusurlar, maddenin hayatta kalmasını mümkün kılarak, uzak yıldızlardan bahçenizde açan çiçeklere kadar bugün varlığımızı büyüttü. Peki madde neden karşıt maddeyi yendi? Cevap, dünyamızı oluşturan o temel parçacıkların davranışında yatıyor, gözle görülmez ama etrafımızdaki her şeyi etkiler. Bilim insanları, çarpıştırıcılarda üretilen ağır parçacıkların bozunumunu gözlemleyerek doğanın temel simetrisinin nasıl kırıldığını anlamaya çalışıyor. Burada parçacıklar ışığın hızına yakın hızlarda çarpışarak mini büyük patlamaları yeniden yaratıyor ve gürültülü bir kargaşa ile bilgi nehri gibi akan veriler geliyor. Gerçekte, iki bin on yedide araştırmacılar baryon B'nin bozunumunda ilk kez şarj parite simetrisi kırılmasının işaretlerini keşfetti ve bu, fizikçilerin sevinçle kucaklaştığı tarihi bir andı. Bu, baryonlarda bu olguyu ilk kez gözlemlemekti. iki bin yirmi bire kadar bilim insanları başka bir baryon türünde benzer simetri kırılmasını gözlemledi ve yer altındaki akıntının yavaşça yüzeye çıktığı gibi evrenin temel eğilimine dair güveni güçlendirdi. Ve iki bin yirmi beş daha büyük ilerlemeler getirdi. Mart ayında Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nin L H C B ekibi, proton ve nötronun daha ağır akrabası olan lambda güzellik baryonunda şarj parite kırılmasını gözlemlediğini duyurdu ve bu, seksen binden fazla bozunum olayına dayalı aşırı sabır ve hassasiyet gerektirdi. Ardından Temmuz'da ek baryon bozunumlarında şarj parite simetrisi kırılmasını doğrulayarak Nature'da yayımladı ve baryon seviyesinde çoğu tanıdık maddenin oluştuğu parçacıklar bu asimetrinin devam ettiğine dair güçlü kanıt sundu. Bu, bilim camiasını canlandırdı ve evrenin neden karşıt madde yerine maddeyle dolu olduğunu anlamaya daha yaklaştırdı. Bunu daha da destekleyen iki bin yirmi beş teorileri. Örneğin Axiver evren baryon üretimi. Kuantum kromodinamik aksiyonun baryon asimetrisi ve karanlık maddeye dair açıklamaları bütünleştirebileceğini öneriyor ve genelleştirilmiş eşleşmiş yerçekimi incelemeleri.
Yerçekiminin bu dengesizliğe katkısını araştırıyor. Bu gelişmeler, standart modelin ötesinde yeni kuvvetler veya parçacıklar ima ediyor ve evrenin dengesizliğini daha kapsamlı açıklamayı mümkün kılıyor. Peki şarj parite simetrisi tam olarak nedir? Bu, evreni şekillendiren temel ilkelerden biri ve doğanın izlediği ama kusurlu şekilde izlediği bir kural. Bu kurala göre, herhangi bir fiziksel süreç, sol sağı tersine çeviren parite simetrisi durumda bile normal ilerlemeli ve aynadaki olay değişmeden gerçekleşmeli. Sonra, tüm parçacıkların şarjını tersine çeviren şarj konjugasyonu durumunda, madde ve karşıt madde aynı davranışı göstermeli, bir madeni paranın iki yüzü gibi. Ancak gerçekte doğa bu ilkeden ince bir şekilde sapıyor ve evreni daha ilgi çekici kılıyor. Deneylerde parçacık ve karşıt parçacık bozunduğunda, belirli sonuçların olasılığı hafif bir fark gösteriyor. Bu, bir tarafın hafif üstünlük sağladığı bir kumar oyunu gibi. Örneğin, bir baryonun proton içeren birleşime bozunma olasılığı, karşıt baryon karşılığından binde birkaç kısım kadar fazla olabilir ve bu, süper bilgisayarlar gerektirecek kadar ince ama evren tarihinde devasa farklar yaratır. Bu, şarj parite simetrisi kırılması ve iki bin yirmi beşte L H C B'nin keşifleri. Örneğin güzellik kuarkı içeren baryonlarda şarj parite kırılmasını gözlemlemek, yeni araştırma yolları açtı ve standart modelin ötesinde potansiyel yeni kuvvetler veya keşfedilmemiş parçacıkları ima ediyor. Bu, evrenin mozaiğindeki eksik bir bulmaca parçası gibi. Yine de bilim insanları, şimdiye kadar gözlemlenen farkların bugün evrenin tamamını açıklamak için çok zayıf olduğunu kabul ediyor. Bu, küçük bir alevin bütün odayı ısıtamaması gibi. Henüz keşfedilmemiş başka parçacıklar veya mekanizmalar, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'nin devasa verileri arasında gizleniyor olabilir. Bu yüzden iki bin yirmi beşte Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, tamamen yeni bir cihaz olan T E L M A X karşıt protonlar için yeni bir deney ışın hattını çalıştırdı. Bu, çarpıştırıcılarda üretilen karşıt protonları neredeyse durma noktasına yavaşlatabiliyor ve bir fırtınayı evcilleştirip her yağmur damlasını incelemek gibi. Bu cihaz, BASE'in geliştirmeleriyle, örneğin hızlı soğutma sistemleri ve aşırı düşük sıcaklık penning tuzaklarıyla birleşerek karşıt maddeye dair eşi benzeri görülmemiş kontrolü mümkün kılıyor ve daha yüksek doğrulukla karşıt maddeyi uzak laboratuvarlara taşıma umudunu açıyor. Bu, iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş başındaki Base Step projesinde kanıtlandı ve proton karşıt protonun vekili taşınabilir tuzakla siteyi başarıyla geçerek teslim edildi.
Gelecek deneylerle evrenin kökenini gözetlemeyi ve tüm varlığın nihai sırrını çözmeyi umuyoruz. Bu, ilham verici bir yolculuk ve her küçük keşif, insanlığa sevinç ve umut getiriyor. Evrenin sayısız gizemi barındırdığını hatırlatıyor ve biz sıradan insanlar o perdeyi yavaşça kaldırıyoruz.